Bunun benzeri de yok herhalde başka sende. Yok, büyük olarak böyle. Onların fiyatı ne kadar ustam?
Gerek yok değil mi?
Yananların fiyatları ne kadar bunların? Casper ne kadar abi? RAM'i kaç? Bir mi?
Gigabyte,
Bunların fiyatı 90 mıydı abla? Kaçtı?
100 lira eğer iki tane alırsan.
Citroen herhalde. Selamünaleyküm. Hı. Bu da benim işim. Arabalar ne kadar abi? 50. Kolay gelsin dayı. Selamünaleyküm abi. Bakayım.
Oldu da var. Bugün vereceğim.
Kurma saati. Şöyle.
Bu ne kadar abi? Fiyatı ne kadar abi bu saatin?
125 olur ha, 100 200 diyorum ha, 125 lira olur bak. Sabah sabah. Heh. Getir götürmeyelim. Burada kalıyor zaten, bir yere gitmiyor. Kadıköy'üne giderdi kalmazdı, giderdi de.
Evet, Kadıköy yok bu hafta.
Hiç yok, 2 haftadır bunu geçen hafta burada böyle kapatıp gidiyorum ben buraya.
Evet, doğru.
Yani bir yere gitmiyor ki. Pazar olsa kalmaz. Ha, kuracağım, takacağım, başka bir şey yok. Ha, ya da yok, aynen.
125.
Sabah yeni mal aldım da onu satıyorum ben. Alacaksan sabah sabah ha. Alacaksan. Bana şuna gel.
Elektronik bir şeyler var mı burada?
He?
Elektronik olan malzeme var mı hiç?
Ya bunlar senden malak getirdim. Alacaksan bana şuna gelecek kardeşim. Heh.
Dolaşayım da abi. Daha dolaşmadım.
Olursa olur, olmazsa olmaz.
Yeni geldik hemen.
Ne çekiyorsun lan? Hala. Ne çekiyorsun lan?
Onların fiyatı ne kadar usta?
Gerek yok değil mi? Yok canım, ama
Yananların fiyatları ne kadar bunların?
Abi 25 lira onlar.
25.
3 tanesi 20 lira. Yani 6 küsür liraya gelir.
Süper mi?
Abi bu onlardan daha tasarrufludur ha. Heh, tam ben abi anlıyor bak, vatandaşa diyorsun anlamıyor.
Ufağı ne kadar?
Ufağı 20 lira. Bak eski camlar var ya abi, cam, en camlar.
20. Bunlar da 20 arkadaşlar bakın. LED.
Bu onun onda biridir.
12 volt.
O senin o burgulların da üçte biri oranında tasarruf eder. Yani onu bir saat yaktığında bunu 3 saat yakarsın.
Bisiklet ne kadar?
Bisiklet 800 abi. 700 lira verdiler orada hemen kaç lira geliyor. Kızını alacak. Diğeri 250 lira.
Bu 250. Şu iyi tabi. 800 olan iyi.
O ne yapıyorsun? He? Bak onu ayırabilirsin.
Şu çalışıyor mu biliyor musunuz ya?
Hangisi? Deneriz abi.
Var mı yanında yer?
Elektrik arkada abi. Deneye geri getir.
Fiyatı ne kadar?
25 olur. He? Satma. Satma hayır. Ömer altında baksana Ömer. Euro falan yazıyor mu altında? Tamam bak birini ayırıyorsun.
Arkadaşlar aslında iyi. Bosch'un kurutma makinesi bu.
Ha.
Ya bu neymiş? iPhone çalmak için.
Gel. Çayla bizi. Leventciğim, çay içiyor musun?
Casper ne kadar abi?
400 lira.
RAM'i kaç? Bir mi?
2 GB RAM, DDR3 RAM'li 320 disk var.
2.
Atom, klasik atom işlemci. Üçüncü nesil olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam atom işlemcisi. Kapağı açık olan cihazların hepsi çalışıyor.
Tamam abi.
Gel kardeşim çayla bizim. Arkadaşıma ver, bana ver, karşı tarafa ver. Bak orada bir tane çakma ordulu var. Ona ver.
Şu en büyük Galata Kulesi ne kadar abi yerdeki? 30. Ağır, ağırdır değil mi o? Hı.
Taşıyamayacak kadar ağır değil.
Hı hı. Daha <laughs> benim gideceğim yer biraz uzun.
Poşette gidiyor.
Ama gider tabii. Kolay gelsin abi.
Nasıl bir soru ya?
Hadi bak bakır arkadaşlar bunlar 350 lira. Tepsisiyle.
Bakabilirim değil mi abla bunlara? Fiyatlarına bakabilirim değil mi böyle? 250 lira. Bakın şöyle. 250 arkadaşlar bu da. Sizde bir de kılıçlar falan vardı galiba.
Duruyor da getirmedim.
Hı hı. Tuzla artık açılmıyor ya.
Çok oynuyorlar. Çok oynuyorlar.
Evet.
Hatta birinin kılıcın zincirini kopartmışlar, öyle bırakmışlar.
Ha, doğrudur. Bakır. Bakraç 220 lira. Kameraya çekiyorum da. Bu 200 lira.
Kameraya niye çekiyorsun?
YouTube'da yayınlıyorum.
Ha, doğru.
Fazla bir şey sorulmuyor millete. Bir şey sormadan kızıyorlar.
Niye kızıyorlar?
Ama bilmiyorum. Uğraştırmak istemiyorlar ama.
Ha.
Ben de bulduğumu çekiyorum. Sizinkileri Tuzla'da da çekmiştim zaten de.
Ya bugün pek bir şey olmaz diye getirmedim.
Aslında yarın Tepeören açık mı?
Tepeören kapandı ya.
Ya kapandı mı orası?
Kapandı.
Yok yani.
Aa, şu anda yok yani.
Hiç yok. Anladım.
Kapanmış ama niye kapandı bilmiyorum.
Ya şimdi söyleyeyim de bari millet gitmesin.
Borcu mu varmış ne vermemiş herhalde, öyle diyorlar.
275. He, başka şeylerden.
Kapatmışlar evet.
Ben de yarın gidecektim çünkü oraya da.
He.
Gitmeyeyim o zaman.
İyi oldu.
Evet. Kurtuldum.
Tepeören'deki müşteriler buraya geldi zaten.
Hı, ya burayı bilenler zaten videolardan izliyorlar ya, böyle sağdan soldan herkes yayınlıyor zaten. Öyle öyle geliyorlar. Yoksa burayı pek bilen yoktu.
Aynen.
Buna fiyat yazmış. 300 lira. Bu 300 lira arkadaşlar. Tepeören'de de pazar yokmuş arkadaşlar. Boşuna gitmeyin. Oo. Bunlar da. Şu ama güzel arkadaşlar, bakın 350 liraya. Bu tepsiyle beraber galiba şöyle. Başka şu var bakın. Şu 120 lira bakır. Abla fiyatlarının hepsini yazmış. Merhaba. Bunların fiyatı 90 mıydı abla? Kaçtı?
100 lira eğer iki tane alırsan biri 80'e gelir sana.
Anladım. Bir de bunların büyüğü vardı. 100 lira. İki tane alırsanız 160'a veriyor ablayı. Bunlar çok güzel klasik arabalar böyle.
Bakın arkadaşlar, bunlar ağır demir araba. Kapıları her yere açılıyor bunların. Klasik arabalar. Tek alırsanız 100, çift alırsanız 80 lira. Kapıları bantlı açmıyorum ben. Hepsi var arkadaşlar. Mustang filan. Dediğim gibi arkadaşlar arabalar güzel. Yani burada da arabalar var bakın arkadaşlar.
Bir şey bulamadım geçen hafta. Bir tane takım aldım o kadar. Hemen kaçtım. 8'de oradaydım, 9 arabası vapuruyla kaçtım.
Selamünaleyküm abi. Yarın herhalde Kadıköy pazarı kuruluyor değil mi? Öyle diyorlar.
Kuruluyor da biz gitmeyeceğiz abi. Kuruluyor, kuruluyor da müşteri gelmez abi ya.
Heh, ama kuruluyor. Gelir gelir.
Yok abi.
Vallahi ben gideceğim diye çekeceğim diye hatta çekiyorum ya bir de.
Anahtarı.
Kolluyorum cuma diye de cuma yok zaten. Yarın varsa ya gene millet gelir herhalde.
Sanmıyorum.
Buradan kalabalık olur diye düşünüyorum ben. Büyük ya ora. Şuna sen mi bakıyorsun abi? Bu ne kadar?
Sana 40 lira olur abi. Normalde 60-70 liralık araba da arka tamponunu sökmüşler ya.
He, arkası yok.
Sıfırdır.
Anladım.
40 lira olur sana. Güzel. Koleksiyonluk araba.
Hmm. Bunun benzeri de yok herhalde başka sende.
Müşteri var abi yani.
He, yok büyük olarak böyle.
Çok pahalandı abi. Geçen seneden bu zamana %80 zam geldi bütün model arabalara.
Doğru.
Yani başkası sorsa 50-60 diyorum da sen 40 lira verebilirsin.
Hmm. Tekeri de kırmışlar ya.
Abi tezgahta olan bir şey biliyor musun? İnan sıfır araba.
Evet doğru. Nasıl değil?
Hadi 5'te almayalım, hukukumuz olsun. 35 lira.
Abi kolay gelsin.
Hoş geldin.
Şey soracaktım sana ya. Bu pervane var ya 3.7 var mı sende? Ne kadar bu abi?
Abi bu eski fiyat 30 lira. Garantili.
Çalışıyor mu acaba ya?
Hangisi bu mu?
Yok.
O.
30 lira arkadaşlar.
Bizim buradan aldım ya.
35.
Artı eksi biliyor musun abi, olur değil mi?
Başka 3.7 yok zaten. Hepsi aynı.
Aynı bu diyorsun.
Tekeri de olsaydı iyiydi.
Tek tek çıkarıyorum. Sıkıntı pahalı pek.
İnşallah çalışır. Çalışmazsa dedeye bırakırız artık. Allah bereket versin.
Bu da gitmiş ya.
Ön de şey olmuş da. Fiyatı iyi de. Şu pillerden alayım bari abi ya.
Baba ne istiyorsan tezgah senin.
He. Bunlar da çok pahalı ya. Bir oyuncak var bende de.
Abi onlar eski fiyatım benim, biliyor musun?
Evet. Sen yine de ver.
Kaç tane?
İki tane ver. Bir dakika, büyük müydü ya?
Şöyle mi ki?
Büyük de.
Orta boy şu.
Şimdi karıştırmayayım, yanlış olmasın. Büyük.
Açmazsan getir değiştir, problem yok.
Sıkıntı yok onda hocam. Bir yere illa kullanırız da. Şu orta boy. Yok büyük abi, büyük ya. İki tane böyle.
Ver ona da 30 ver. Sermayeden daha işte tezgahta olan bir şey, sıfır.
Onun arka teker de içine girmiş ya. Evet, onda bayağı bir şey var.
Yani 30 liraya kimseye vermem onu abi.
Kaç verecek lan? 20 mi verecektim sana?
20. Allah bereket versin.
Şöyle sağ olasın abi.
Kapanma olacak diye maldan çıkmamız lazım abi.
Evet. Bir aya yakın yok artık.
Vallahi perişan.
Aynen. Bunu da şuraya atayım.
Allah bereket versin.
Şöyle getireyim. Kolay gelsin abi. Ya benim için şey, Kadıköy olsun ki çekim yapalım.
Abi sigarayı söndür, polisler geliyor, polisler.
Alamıyoruz ya. Oyuncak mı? Bu ne kadar abi?
Böyle 10 lira. Dediği ne kadar abi?
Hı. Böyle 10 lira.
Yok yok abi, çizgi yok.
Bu ne?
Saatime bak saatime.
Nasıl abla? Valla
Abi ben diyetteyim. Oğlum biz senin gibi gavur muyuz lan?
Abi genç adamsın, senin gibiler.
Abi öyle denmez, öyle denmez. O adam şeyine bağlı bak. İnan ben rahatladım ha.
İnanmıyorum.
Vallahi rahatladım ha.
Niye biliyor musun? Bunlara yerken de var ya, şöyle bir parça yem tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? İster ister ama akşam yediğim, bir de saat mezattan sonra bir karpuz yedim o kadar. Şeye bile kalkmadım.
Şuna bir şey daha yapabilir misin abla? Sen baştakine. Ses az mı geliyor?
Eksi 7 yok katamara.
Evet, Berber dayı da buraya gelmiş. Balon satıyor şimdi.